Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün size hayat bilgisi ödevi vermiştim. Hep beraber kontrol edelim. İlk soruyu ben size okuyayım. Karışık olarak verilen kelimeleri sıralayalım. Anlamlı cümleler oluşturup boşluklara yazalım diyor. Bakalım kelimelerimize. Saatlerimize etmeliyiz uyku dikkat. Uyku saatlerimize dikkat etmeliyiz yazacağız. Uyku saatlerimize dikkat etmeliyiz. Sonuna mutlaka nokta koymayı unutmuyorsunuz. Diğerine bakalım bakalım. Sonra ve yemekten yıkamalıyız önce ellerimizi. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız olacak. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız yazacaksınız çocuklar. İçin düzenli yapmalıyız sağlığımız spor. Sağlığımız için düzenli spor yapmalıyız yazacağız. Sağlığımız için düzenli spor yapmalıyız. İçmemeliyiz su terliyken soğuk. Terliyken soğuk su içmemeliyiz yazacağız. Terliyken soğuk su içmemeliyiz. Mutlaka kullanmalıyız mendil öksürürken. Öksürürken mutlaka mendil kullanmalıyız yazacağız. Öksürürken mutlaka mendil kullanmalıyız yazacağız. Okula gitmemeliyiz hastalandığımızda. Hastalandığımızda okula gitmemeliyiz yazacağız. Hastalandığımızda okula gitmemeliyiz yazacağız. Burada bir tane daha sorumuz var. Okuyalım. Sağlıklı büyümek ve gelişmek için yapmamız gerekenlerin yer aldığı görselleri işaretleyelim diyor. Bakalım, sağlıklı büyüyüp gelişmek için dengeli beslenmeliyiz. İşaretliyoruz. Daha sonra su içmeliyiz. Evet. Spor yapmalıyız. Evet. Bir de ne yapmalıyız? Kişisel bakımımıza dikkat etmeliyiz. Burada duş alan bir çocuk var. Bunu da işaretliyorum. Uykumuza da dikkat etmeliyiz aslında ama çocuklar burada çocuk çok geç bir saatte uyuma kararı almış. O yüzden onu işaretlemiyorum. Birinci sorumuzu okuyalım. Sağlıklı büyümek ve gelişmek için nokta nokta. İpek'in cümlesi hangisiyle tamamlanamaz diyor. Sağlıklı büyümek ve gelişmek için dengeli beslenmeliyiz. Bununla tamamlanabilir. Evet, doğru. Sağlıklı büyümek ve gelişmek için spor yapmalıyız. Evet, bununla da tamamlanabilir. Sağlıklı büyümek ve gelişmek için ders çalışmalıyız. Bununla tamamlanamayacağı için bunu işaretliyorum çocuklar.
Geldim ikinci soruma. Diyor ki sağlıklı olabilmek için hangilerini yapmalıyız diyor. Bakalım Yıldız'da ne diyor? Uykumuza dikkat etmek. Evet, bunu yapmalıyız çocuklar. Uykumuza dikkat etmeliyiz. Düzenli spor yapmak. Evet. Meyveleri yıkamadan yemek. Bunu yaparsak hasta oluruz. O yüzden bu yanlış. Sağlıklı olabilmek için uykumuza dikkat etmeliyiz ve spor yapmalıyız. O yüzden yıldız ve daire seçeneğini işaretliyorum. Üçüncü sorumuza bakalım. Hangi afişte sağlık ile ilgili bir slogan verilmemiştir diyor. A'yı okuyalım. Sağlıklı beslen, huzurlu yaşa. Sağlıkla ilgili bir slogan olduğu için bunun yanına küçük bir tik koyalım. Hayvanları koruyalım. Bu sağlıkla ilgili değil. O yüzden bunun yanına bir eksi koyalım. Yeterli dengeli beslenme sağlığın temelidir diyor. Yeterli dengeli beslenme sağlığın temelidir. Burada da sağlıkla ilgili olduğu için buraya da bir tik koydum. O zaman hangisinde böyle bir slogan verilmemiştir diyor sağlıkla ilgili. O yüzden B seçeneğini işaretliyorum. Kontrol ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar çocuklar.